Bir orta daha Semih'ten, bir kafa ve gol! Beklenen gol, beklediğimiz gol, golcü Bülent'ten. Bülent asker selamına gidiyor, selamını veriyor, görevini çünkü yapıyor. Bir tane daha geliyor, ortası kale ağzına. Vur kafayı kim ama kimse yok. Şimdi Aykut, şimdi Aykut ve gol! Şimdi Aykut ve gol! 2-0 oldu. Bu arada bir hata ve nefis bir pas. Aykut at golünü Aykut. Bu kaçar mı diyecektim. Aykut attı. 5-6. Golünü attı Aykut. Bakalım Nielsen de onu yapacak yetenekte ve gol! Benim söylediğim gibi bir gol geldi. Nielsen'de o ayak var dedim ve Fenerbahçe'nin gerçekten klas bir golü. Ve Aygün kolundan çekilmesine rağmen gidiyor, veriyor, alıyor. Şimdi de golünü atıyor. Aygün, Aygün 5-0. Bu golü biraz önce yaptığı atakta hak etmişti Aygün.